Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz on dört Mayıs Çarşamba günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte bist yüzün teknik analizini yapacağız ve bir adet de simetrik üçgen formasyonu oluşturmuş ve aynı zamanda düşeni kırmak üzere olan bir enerji hissesi mevcut. Dolayısıyla potansiyelli olduğunu düşündüğüm için bu videoda sizlerle birlikte bu hissenin teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli dostlarım, Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Günlük fırsat hisse paylaşımlarını ücretsiz bir şekilde Telegram'da yapmaktayım. Ayrıca haftalık hisse paylaşımlarında yine orada olmakta, tamamen ücretsizdir. Dolayısıyla bu akşam da yarın için fırsat hisse paylaşımım olacaktır. Buna ek olarak borsa haberleri ve şirket haberlerinde yine Telegram kanalında ücretsiz olarak paylaşmaktayım. Dolayısıyla oraya da gelebilirsiniz ve elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Evet, hemen konumuza dönelim. Şimdi değerli arkadaşlarım, bist yüz endeksine baktığımızda dokuz bin yedi yüz elli sekizde pozitif olarak bir seyre devam etmekte. yüzde sıfır virgül altmış birlik yükseliş ile pozitif olarak seyrine devam etmekte. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, dokuz bin yedi yüz seksende önemli bir direnç noktası olduğunu görebilmekteyiz. üç gün boyunca bu direnç noktası yukarı yönlü kırılamamış. Ee, şöyle baktığımızda zaten üç gündür ya fitil bırakıyor ya oraya geçemiyor zaten. Dolayısıyla size şunu söyleyebilirim. dokuz bin yedi yüz seksenin yukarı yönde aşılması halinde ve kapatılması halinde, kapanması halinde daha doğrusu on bin beş yüz direncine gidebilir. Buna ek olarak yarın borsamız için gerçekten de önemli bir gün. Yarın Türkiye'de Rusya-Ukrayna savaşı hakkında karar verilecek. Dolayısıyla ateşkes olması halinde bu dünya borsalarıyla birlikte bizim borsamıza da pozitif yönde etki edecektir. Ve bir de böyle bir buluşmanın ülkemizde olması da ayrıca güzel olacak. Dolayısıyla ateşkesin olması halinde de borsamızı pozitif yönde etkileyeceğini ben düşünmekteyim. Buna ek olarak yarın Donald Trump'ın da ülkemize gelme durumu söz konusu olabilir. Çünkü Putin eğer ki Trump gelmezse ben Türkiye'ye gelmeyeceğim şeklinde bir ifadede bulundu. Dolayısıyla Trump'ın gelmesi halinde Putin de Türkiye'ye gelebilir. Buna ek olarak Zelenski zaten gelecek. Dolayısıyla sonuç olarak ateşkese bağlanması halinde dediğim gibi hem dünya borsası hem de ülkemizdeki borsada güzel bir pozitif yükseliş olabilir. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Yani yarın temel anlamda hem de borsamız için önemli bir gün olduğunu söyleyebilirim. Akabinde bist yüz endeksi için sizlere şunu da söyleyebilirim. dokuz bin dört yüz yirmi beşe erken ya da geç gerilemek zorunda. Neden mi diye soracak olursanız ben bunu ta pazartesiden paylaşmaktayım. Pazartesi günü bir anda yükseldi Borsa İstanbul yüz endeksi. Dolayısıyla dokuz bin dört yüz yirmi beşe kadar inmesi lazım ki gap boşluğunu alabilsin. Zaten şöyle dikdörtgenle gap boşluğunu işaretledim. Akabinde yarın bu pozitif olayların olması halinde, borsa için pozitif olayların olması halinde bist yüz endeksi bir süre daha yükselebilir.
Bakın ne zaman olacağını bilemiyorum. Lakin eninde sonunda tekrardan dokuz bin dört yüz yirmi beşleri test etmek zorunda. Çünkü gap boşluğunu almadan sağlıklı bir şekilde yükseliş yapamaz. Sağlam bir şekilde yükseliş yapamaz. Bunu yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla şöyle bir senaryo kurabiliriz. Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değildir. Örnek veriyorum, yukarıya baktığımızda bist yüz endeksinde şöyle gördüğünüz gibi yukarıda da bir adet gap boşluğu bulunmakta. on bin yedi yüz ellide bulunmakta kıymetli arkadaşlarım. Eğer ki bu yarın pozitif bir sonuca varılırsa, yani bu ateşkes durumuna varılırsa, e, bist yüz endeksi böyle on bin yedi yüz elli işte on bin sekiz yüz noktaları görebilirse, yani yarın göremez elbette ama hani bir iki haftalık vadede veya bir aylık vadede bunu görebilirse, işte pozitif olayların olması halinde, işte borsa için güzel haberlerin olması halinde, misal diyorum, bu noktalara ulaşması halinde yukarıdaki gap boşluğunu almış olacak. Akabinde tekrardan kötü bir haber gelirse ve Borsa İstanbul aşağı yönlü giderse bu sefer de dokuz bin dört yüz yirmideki gap boşluğunu alabilir veya tam tersi dokuz bin dört yüz yirmideki gap boşluğunu alıp tekrardan yukarıdaki gap boşluğunu almak isteyebilir. Yani bu iki bo-, gap boşluğu da eninde sonunda alınmak zorundadır. Bunun yani altını çizmek istiyorum. Ve elbette ki yatırım tavsiyesi de değildir. Evet, bist yüzün teknik analizini yapmış bulunmaktayız. Bu arada güncel destek noktası dokuz bin dört yüz seksen sekiz olarak karşımıza çıkmakta. İsterseniz bir ısı haritasına bakalım, hisselerin durumu ne? Bir bunlara bakalım, daha sonra potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet değerli arkadaşlarım, şu anda bist yüzün ısı haritasını açmış bulunmaktayım ve şöyle baktığımızda finans bölümü bugün yükselmiş. E, buna ek olarak dayanıklı tüketim artmış. Perakende pozitif ve negatif olarak karşımıza çıkmakta. İletişim sektörü güzel artmış. Aselsan bir miktar artmış. Evet, şöyle finans bölümüne baktığımızda Garanti hissesi yüzde dörde yakın artmış. İş Bankası yüzde bir buçuğa yakın artmış. Akbank'a baktığımızda yüzde bire yakın artmış. Yapı Kredi Bankası yüzde bir buçuğa yakın artmış. Sabancı Holding yüzde sıfır virgül yirmi beşlik artışta. Vakıf Bank'a baktığımızda yüzde bir buçuktan fazla artmış. Halkbank yüzde iki buçuktan fazla artmış. E K G O'nun nötr seviyede olduğunu söyleyebilirim. Türkiye Sigorta ise hafif pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Türk Hava Yolları'na baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın gerileme durumu söz konusu. Pegasus'a baktığımızda yüzde bire yakın artışta. T A V Havalimanı nötr. Çelebi Havalimanı ise negatif olarak karşımıza çıkmakta. Froto'ya baktığımızda yüzde bire yakın artışta. Tofaş pozitif, Şişecam pozitif, Arçelik pozitif, Otokar pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Aselsan'a baktığımızda yüzde bire yakın artışta. Ereğli'ye baktığımızda yüzde sıfır virgül otuz ikilik artış ile nötr seviyede. Oyak Çimento'ya baktığımızda yüzde bir buçuktan fazla artışta. Koza Altın nötr, Borusan negatif, Çimsa'ya baktığımızda pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Koç Holding'e baktığımızda yüzde bire yakın artışta. Tüpraş'a baktığımızda nötr olarak karşımıza çıkmakta. Bimaş'a baktığımızda yüzde bire yakın artışta. Migros'a baktığımızda yüzde bir buçuk civarında düşüşte. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda pozitif, Doğan Holding negatif olarak karşımıza çıkmakta. Enka'ya baktığımızda yüzde sıfır virgül elli birlik artış ile hafif pozitif, Coca-Cola'da getiri götürü yok, nötr. Türk Telekom'a baktığımızda yüzde ikiye yakın artışta, Turkcell'e baktığımızda yüzde bir buçuktan fazla artışta olduğunu görebilmekteyiz. Sasa Polyester'de getiri götürü yok, nötr.
Gübre fabrikalarına baktığımızda negatif olarak karşımıza çıkmakta. Enerjisi'ne baktığımızda negatif, Aksen nötr, Astor nötr, Türk Traktör nötr olarak karşımıza çıkmakta. Yani genel olarak BIST yüzün ısı haritası bu şekilde karşımıza çıkmakta. Pozitif ve nötr hisse sayısının fazla olduğunu görebilmekteyiz. Negatif hisse sayısının ise az olduğunu görebilmekteyiz. İsterseniz potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Kıymetli arkadaşlarım, şu anda SmartX yazılım hissesinin teknik analizini yapmak için başlıyoruz. Şöyle baktığımızda aşağıdan yükselen trend, yukarıdan da düşen trendi görebilmekteyiz. Dolayısıyla son zamanlarda bir simetrik üçgen formasyonu oluşturduğunu söyleyebilirim. Buna ek olarak zaten şöyle grafiği birazcık daha küçülttüğümüzde bu düşen trendi pivot seviyeden de çizdiğimi görebilmektesiniz. Dolayısıyla size şunu söyleyebilirim. Ee, hisse yirmi altı altmışta yüzde bir virgül on dörtlük artış ile pozitif olarak seyrine devam etmekte. Şimdi birazcık daha grafiği büyüttüğümde kıymetli arkadaşlarım şu an hisse yükselen trendde. Ayrıca düşeni kırması halinde ve bu direnci aşması halinde yukarı yönlü güzel bir şekilde yükselebilir. Şimdi baktığımızda önünde eğer ki bugün yirmi altı altmışta kapanışını yaparsa, hatta yirmi altı elli üzerinde kapanışını yaparsa ve şu anda görmüş olduğunuz bu mum formasyonunda kapanışını yaparsa gayet güzel olacağını düşünmekteyim. Çünkü bu mum formasyonu ters çekiç mum formasyonudur. Dolayısıyla yükseliş mumlarından önce gelen bir sinyal mumudur. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir, bir kesinliği yoktur. Lakin genellikle bu mum formasyonunun anlamı budur. Buna ek olarak yirmi altı ellinin üzerinde bir kapanış olması halinde, e, yirmi altı ellinin destek konumuna gelmesi demektir. Ve buna ek olarak da yirmi yedi elli sekizin güncel direnç noktası olarak karşımıza çıkması demektir. Buna ek olarak yirmi yedi elli sekizin destek haline gelmesi halinde, e, hissenin bile düşeni kırması halinde, yani şöyle söyleyeyim sizlere, yirmi yedi elli sekizin üzerinde kapanış olduğunu varsayıyorum ve düşen trendin üzerinde bir, e, kapanış olduğunu varsayıyorum. Bu sefer SmartX yazılım hissesi için yükseliş bakımından pozitif olarak değerlendirilebilir. Bu yükseliş yarın da gelebilir ve bu hafta içerisinde de gelebilir. Yani bu kadar kısa sürede de olabilir. Lakin vadesini kesinlikle ve kesinlikle bilmiyorum. Buna ek olarak böyle bir durumun söz konusu olması halinde otuz iki yirmi dört direncine kadar güzel bir şekilde artabilir. otuz iki yirmi dört üzerinde de kapanış yapması halinde bir üst direnç noktasına gidebilir. O da, e, şöyle baktığımızda otuz beş yetmiş olarak karşımıza çıkmakta. Lakin şöyle ara direnci de hesaba katarsak otuz üç seksen sekiz olarak karşımıza çıkmakta. Yani direnç kademeleri ve destek kademeleri de bu şekilde karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla şu anlık herhangi bir potansiyel bulunmamakta. Lakin bu hisseyi de takip listesine ekleyebilirsiniz ve dediğim gibi kırılımlar gelmesi halinde de değerlendirebilirsiniz. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa hisselerin ismini yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede hisse teknik analizlerini Telegram kanalında paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.